Arkadaşlar selamünaleyküm. Ülkemizi ilgilendiren dünyanın dört bir yanındaki gelişmelerle birlikteyiz. Önce başlıklar. Yunan vekilden Maas'a, anlamadınız mı yoksa aptal mısınız? Sırbistan'da Türkler geri dönsün sesleri. NASA'dan Türkiye'ye kuraklık uyarısı. Kardeş ülkeye güç katacak. Tarih belli oldu. A B D'den yeni tehdit. S dört yüz alırsanız Türkiye gibi yaptırım uygularız. Dünyada sadece üç ülkede var. Yeni bir çağ başlatacak. Yunan milletvekili Dora Bakoyannis, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ı, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Yunanistan'a yönelik tehditlerine tepki göstermeyen Alman mevkidaşını açıklama yapmaya çağırdı. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas ile düzenlediği ortak basın toplantısında Yunanistan diğer ülkelerden etkilenmemeli, istediği zaman kendi başına adımlar atmalı demişti. Maas sessiz kalırken Çavuşoğlu, aksi takdirde sadece kaza yapmakla kalmayacağız, yapmamız gerekeni yapacağız dedi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in kız kardeşi ve milletvekili Bakoyannis, Çavuşoğlu'nun yaptığı tehditlere tepki göstermediği için Almanya Dışişleri Bakanı'nı eleştirdi. Bakoyannis, A B üyesi olmayan bir ülke A B içindeki bir ülkeyi tehdit ediyor ve bu ülkenin Dışişleri Bakanı yanıt vermiyor diye konuştu. Heiko Maas çeviriyi mi anlamadı yoksa aptal mı diyen Bakoyannis, Çavuşoğlu Alman mevkidaşı tarafından yanıtsız kalmaması gereken şeyler söyledi dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı ile Alman Dışişleri Bakanı arasında görüşme gerçekleştiğinde son derece ağır olmalı diyen Bakoyannis, bize bunu açıklamalı. Yunanistan'a yönelik doğrudan tehdit çevrilmedi mi yoksa anlamadı mı? Yoksa anladı da sessiz mi kaldı dedi. Eğer anladıysa ve sessiz kalırsa tüm A B'ye bunun A B içinde ortak bir pozisyon olamayacağını söyleme hakkına sahibiz dedi. Umarım Alman Dışişleri Bakanı'nın cevabı bu cümlenin tercüme edilmemesi olacaktır. Aksi takdirde Yunanistan bu pozisyondan güçlü bir memnuniyetsizliği ifade etme hakkına sahiptir diye ekledi. Eski Osmanlı coğrafyasında bulunan ülkeler onlarca yıldır emperyalist ve Siyonist oyunlarıyla inim inim inletilirken o ülkelerin halkları da gün geçtikçe daha çok Türkiye'ye ve Osmanlı adaletine özlem duyuyor. Tıpkı Osmanlı'nın Avrupa'da yayılmaya başladığı dönemde olduğu gibi Türkler gelsin sözü sıkça duyulur oldu. Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da düzenlenen bir protesto gösterisinde açılan bir pankart buna çarpıcı bir örnek oluşturdu. Göstericilerden birinin açtığı pankartta Türkler geri dönsün şeklinde verilen mesaj ise ilgi çekti. Mesaj, yeniden gücünü toplayan Türkiye'nin eski Osmanlı coğrafyasında yine kurtarıcı olarak görüldüğünü ortaya koyması açısından oldukça çarpıcı.
Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, Grace F O uydularıyla on bir Ocak iki bin yirmi bir itibarıyla Türkiye'nin sualtı su rezervlerini gösteren bir harita yayınladı. Bu haritadaki bilgilere göre Türkiye'deki kuraklık tehdidi sadece barajlar için değil, yeraltı sularını da etkiliyor. NASA'nın paylaştığı bilgilere göre Türkiye'nin büyük bir bölümünde yeraltı suları ortalama seviyenin altında. Uzmanlar NASA'nın su haritasını değil, maden haritasını da yayınlamasına vurgu yaparak asıl amaç madenler, yoksa Türkiye'nin suyu olmuş olmamış onlar için bir şey ifade etmez diyor. Azerbaycan Hava Kuvvetleri sipariş ettiği Pakistan-Çin ortak yapımı J F on yedi savaş uçağına sonunda kavuşuyor. Pakistan medyası Azerbaycan'ın satın aldığı J F on yedi Thunder Block üç savaş uçağı için tarih verdi. Haberde Azerbaycan Hava Kuvvetleri Pakistan'dan sipariş edilen ilk J on yedi Blok üç savaş uçağını Şubat yirmi birde teslim almaya hazırlanıyor ifadeleri kullanıldı. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov ile Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Mücahit Enverhan on bir Ocak'ta Bakü'de bir araya gelmiş, ikili görüşmelerde Azerbaycan ve Pakistan arasında askeri işbirliğinin geliştirilmesi ve ortak askeri tatbikatlar yapılması konuları ele alınmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'dan S dört yüz savunma sistemleri almaktan vazgeçmemesi halinde Hindistan'a Türkiye ile benzer yaptırımların uygulanabileceği belirtildi. Reuters'ın A B D'li yetkililere dayandırdığı haberine göre Washington, Yeni Delhi'ye S dört yüz alımından vazgeçmemenin Türkiye'ye uygulanan yaptırımların benzerine maruz kalma riskini artırdığı mesajını gönderdi. Mevcut Başkan Donald Trump yönetiminin beş nokta dört milyar dolarlık anlaşmanın iptali için Hindistan'a telkinlerde bulunduğunu belirten kaynaklar, gelecek hafta görevi resmen devralacak seçilmiş Başkan Joe Biden döneminde Beyaz Saray'ın bu tutumunun değişmesinin muhtemel görünmediğinin altı çizildi. Konuya ilişkin açıklama Hindistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Srivastava'dan geldi. Hindistan ile A B D arasında kapsayıcı, küresel bir stratejik ortaklık bulunduğunu kaydeden Srivastava, bununla birlikte Hindistan'ın Rusya ile özel ve ayrıcalıklı bir ortaklığı mevcut. Hindistan her zaman bağımsız bir dış politika izledi. Bu durum ulusal güvenlik çıkarlarımız için yaptığımız savunma harcamaları için de geçerli diye konuştu. Savunma sanayinde büyük bir şahlanış gerçekleştiren Türkiye, elektromanyetik silah çalışmalarında da ciddi mesafe kat etti. Bu teknolojiyi A B D ve Çin'in ardından sahada deneyebilen tek ülke Türkiye diyen uzmanlara göre Ankara çok kritik kazanımların eşiğinde. Türkiye bir yandan mevcut teknolojileri yerli ve milli imkanlarla üretmeye odaklanırken, diğer yandan geleceğin teknolojisi olarak kabul edilen kimi silahlarla ilgili çalışmalara devam ediyor. Bu noktada son dönemin en dikkat çeken adımlarından biri de hiç şüphesiz elektromanyetik silah olarak adlandırılan ve temel olarak yönlendirilmiş enerji teknolojileri kullanılan sistemler. Savunma politikası analisti Turan Oğuz, sistemi en basit haliyle elektromanyetik silahlarda mühimmatın etkisi barut yerine elektrik akımıyla sağlanıyor cümlesiyle anlatıyor.
Bu alanda Türkiye'de adından en çok söz ettiren ürün olan Şahi iki yüz dokuz Blok iki elektromanyetik top projesi üzerinden örnek veren Oğuz, namluda bir elektromanyetik alan oluşturularak atım yapıldığını belirtiyor. Bu teknolojinin birbirinden farklı alanlarda kullanılabileceğine işaret ediyor. Söz konusu teknoloji mühimmatlardan hava savunma sistemlerine, uzay roketlerinden uçak gemilerine kadar son derece geniş bir yelpazede kullanılabiliyor. A B D'nin gelişmiş uçak gemilerinde elektromanyetik fırlatma sistemini kullandığını ve kalkış yapacak savaş uçaklarının kısa sürede çok büyük hızlara ulaşmasının sağlandığını söyleyen Oğuz, A B D bu teknolojiyi farklı alanlarda kullanan bir ülke oldu. Çin'in de çalışmaları var. Türkiye ise bu iki ülkenin ardından elektromanyetik topu bizzat sahada test etme başarısını gösteren ilk ülke oldu. Dünyada üçüncü ülkeyiz bunu başaran dedi. Elektromanyetik silah sahibi olsak dahi mühimmatlarla ilgili nasıl bir yol izleneceği ve bu sistemlerin ülkemize kazandıracağı muhtemel kabiliyetleri de anlatan Oğuz şöyle devam ediyor. Günümüzde genel olarak iki ana unsur var. İlki fırlatma sisteminin kendisi, diğeri ise onda kullanılabilecek mühimmatları üretebilmek. Şahi iki yüz dokuz Blok iki projesi kapsamında hem silah sistemi yapıldı hem de bu sisteme uygun olarak otuz beş milimetre mermiler üretildi. Paket olarak yaklaşık bir buçuk kilogram ağırlığa sahip olacak bir mermiden söz ediyoruz. Şahi iki yüz dokuz Blok ikinin başarısı otuz beş milimetre mermiyi yaklaşık elli kilometreye atabilecek kapasitede olması. Örneğin standart yetmiş altı milimetre gemi topu mermileri on sekiz yirmi kilometre menzilli. Türkiye elektromanyetik top ile otuz beş milimetre mermiyi elli kilometreye atabilecek. Sonraki konfigürasyonlarda silah büyüdükçe bu mesafenin iki yüz kilometreye ulaşması elimizdeki teknoloji ile teorik olarak mümkün. Üstelik yüzde yüz milli imkanlarla ve yüzde doksan beşin üzerinde yerli olacak. Oğuz'a göre son derece stratejik olan bu sistem için hem bütçe hem de insan kaynağı bakımından devletin de sürece daha fazla dahil olması gerekiyor. Çünkü bu teknolojide henüz başını alıp gitmiş bir ülke yok hatırlatmasında bulunan Oğuz şöyle devam ediyor. Herkes başlangıç çizgisinde sayılır. Şartlar eşit. Henüz dünyada hiçbir ülkenin envanterine girmiş değil. Ama herkes ilk olma yönünde tüm çabasını harcıyor. Eğer şimdiden ağırlığımızı koyarsak bugüne kadar yapılan çalışmaların kısa sürede çok daha farklı bir noktaya evrilmesi mümkün. Sistem A B D, Çin ve Türkiye haricindeki diğer ülkelerde halen laboratuvar aşamasında. Şimdi sırada söz konusu sistemi askeri bir gemide test etmek var. Şahi iki yüz dokuz Blok ikiyi Mavi Vatan'da atış yaparken görmek sürpriz olmamalı. Türkiye'nin gelecekte yapmak istediği uçak gemisinde bu tip sistemlerin olmazsa olmaz şeklinde görüldüğüne değinen Oğuz, bu yıl envantere girmesi beklenen çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'da da elektromanyetik fırlatma sisteminin kullanılabileceğine dikkat çekiyor. İstenirse elektromanyetik fırlatma sistemi ile SİHA'ların kısa mesafede kalkış yapması sağlanabilir diyen Oğuz, Elektromanyetik sistemlerin hipersonik hedefleri dahi engelleyebileceğini söyledi. Oğuz son olarak Aselsan'ın da benzer bir proje için çalıştığını anımsatarak bu sistemlere sahip olmak Türkiye'ye çok kritik bir güç kazandırır. Lazer silah sistemleri ve elektromanyetik silahlar geleceğin teknolojisi. Her ikisinde de adımlarımızı geç kalmadan kararlılıkla atmalıyız dedi. Değerli dostlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.